Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Kelepirkitap.com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim hocamın Uzun Lafın Kısası serisini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm kitaplarımız burada. Türkçe, tarih, edebiyat, tekrar tarih AYT ve TYT olarak değişiyor. AYT felsefe grubu ve TYT felsefe grubunu inceleyeceğiz. İsterseniz hemen şuradan Türkçeden başlayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iç sayfasını açıyorum. Ses bilgisinden paragrafta anlama kadar tüm konular yer almakta. Çok özet bilgiler var. İnce hap bilgiler. Yani bu kitabı aldığınızda bu kitabı şöyle tavsiye ediyorum. Önce konunuzu bitiriyorsunuz. Konunuzu bitirdikten sonra bu kitapları alıyorsunuz. Özet niyetinde çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi tablolar da bulunmakta. Kitabın zaten yazarı Kadir Gümüş hocamız. Kendisine buradan selamlar gönderiyoruz. Şöyle hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Konular, özetler, sorular, istemediğiniz kadar bilgiler bulunmakta. Hemen şöyle hızlıca geçeyim. Siz de iç kaynağına bakarsınız. Gördüğünüz gibi burada hocamızın ufak image'ini de yapmışlar. Çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kitabımız bu şekilde. Kitabımız toplam kaç sayfa hemen şuradan size söyleyeyim sayfa sayısını. Bu notlar kısmı da sayfa sayısından sayıldığı için şu an söyleyeceğim sayfadan biraz yüksek olabilir. Şu an burada 185 sayfa yazıyor. Fakat 190 civarında büyük ihtimal. Hemen şöyle gelelim TYT tarih kitabımıza. Uzun lafın kısası Sadettin Akyayla hocamız. Tarih ve zamandan başlıyor. Atatürk dönemi dış politikaya kadar devam ediyor. Hemen içerisine bakalım. Yorumlar kısmı var. Güzel yine analizler yapılmış kitapta TYT kısmıyla alakalı. Hemen şöyle geçiyorum. Burada kısa hap bilgiler bulunuyor. Gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Tüm derslerinizi çalışıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Sonra bu kitaplardan tekrar yapıyorsunuz. Bu sayede tüm doğruları görmüş olacaksınız. Eksikleriniz tamamlanmış olacak. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Şöyle içinde görüyorsunuz gayet güzel şekilde. Şu an 6 tane kitabı var. Uzun Lafın Kısası serisinde. Hemen gelelim edebiyat bölümüne. Gene hocamız Kadir Gümüş. Hemen şöyle sayfa sayısıyla başlayalım. 384 sayfa gördüğünüz gibi. Burada karekod var. Az sonra okutacağız. Tarih, AYT tarihe geldiğimiz zaman.
Gördüğünüz gibi Türk Edebiyatı'nın dönemleriyle başlıyor. Edebi türlerle son buluyor. Yine burada tablolar şeklinde Kadir hocamız çok güzel çalışmalar yapmış. Özet bilgiler, gördüğünüz gibi özetler var. Özet kitabın içinde de özet var. Yani bunlar çok net bilgiler olacak sizin adınıza. Ama öncelikle dediğim gibi her kitapta da söyleyeceğim. Önce derslerinizi tamamen çalışıp bitiriyorsunuz. Ondan sonra da arkadaşlar bunu özet mahiyetinde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sinan Paşa, Mercimek Ahmet, tüm yazarlar burada bulunuyor. Beş hececilerden tutun hepsine kadar var. Şöyle hızlıca geçiyorum. Burada bu kitapta çok fazla tablo var. Tablo olması benim hoşuma gidiyor açıkçası. Tablo olunca daha rahat ezberleyebiliyoruz ve anlayabiliyoruz açıkçası. Hemen gelelim. AYT tarihi en sona bırakacağım. Gördüğünüz gibi Bülent Tanık hocamız ve Can Köni hocamız mükemmel bir AYT felsefe grubunun özet konu anlatımını yapmışlar. Şöyle sayfa sayısını hemen söyleyeyim size. Burada da notlarımız var. Not alabilirsiniz bu sayfalara. Hemen çevirdik. 188 sayfa yazıyor. Şöyle başından başlayalım. Hangi konulardan başlıyor? Felsefe ile tanışmadan başlıyor. Yani grup olduğu için felsefe, psikoloji, sosyoloji ve mantık. Mantık önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle hızlıca geçiyorum. Siz de sayfalara bakarsınız. Görüyorsunuz. Pozitivizm. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Hocalarımızın ortak bir çalışması olmuş. Çok da güzel olmuş. Şu an baktığım kadarıyla, incelediğim kadarıyla çok güzel gidiyor. Evet, bakıyoruz. Evet. Bunu da inceledik arkadaşlar. Hemen gelelim uzun lafın kısası TYT felsefe. Can Köni hocamız gene neler yapmış bakalım, mükemmel bir şeyler bekliyoruz şu anda. Çevirdik. 77 sayfa zaten felsefe kısa bir ders olduğu için felsefeyle tanışma ve felsefe tarihim TYT bölümünde. Felsefeyle tanışmadan başladık arkadaşlar. Düşünce özellikleri, felsefeyle ilişkiler, dini bilgiler, temel kavramları. Gördüğünüz gibi burada şöyle hızlıca geçeyim. Siz de sayfanın içlerine bakarsınız böyle güzelce. Gördüğünüz gibi ideal düzen arayışları, felsefe bilimi, doğa felsefesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da çok güzel bir kitabımız ve gelelim Ramazan Yetgin hocamıza. AYT uzun lafın kısası, tarih özetli konu anlatımı. Arkadaşlar şimdi şurada görüyorsunuz bir kare kodumuz var. Tüm kitaplarda var. Bu kare kodu okuttuğumuzda ben size şuradan şöyle kısaca göstereyim. Şu kısma şu anda ben kare kodu okuttum. Görüyorsunuz kare kodu okuttuğumuzda Tarih, AYT tarih konu anlatımına gidiyor. Diğer kitapların kare kodlarınızı okuttuğunuzda da o dersin videolarına gönderiyor sizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda böyleydi. Hemen şöyle kitabımı ortaya alıyorum. Ramazan hocamız bakalım neler yapmış. Sayfayı çeviriyorum ve başlıyoruz. Tarih bilimine giriş ve tarih öncesi çağlardan başlıyor. Küreselleşen dünyaya kadar devam ediyor. AYT kısmı biraz uzun oluyor arkadaşlar. Çok detay oluyor. O yüzden bu kitabı mutlaka alın. Yani tüm seriyi alırsınız zaten. Tüm seriyi aldıktan sonra unutmayın bunu ders çalışıyorsunuz. Ders çalıştıktan sonra tekrar mahiyetinde kullanıyorsunuz. Şöyle uzlardan devam ediyor. Uhud Savaşı, Hendek Savaşı. Gene burada tablolar, işte beklediğim yer buydu. Gördüğünüz gibi işte şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Tablolar çok önemli. Tabloları da geçiyoruz. Gene tablo geliyor. En sevdiğim kısım zaten tarih ve coğrafyada tablolar. Edebiyatta da öyle. Tablo ne kadar çok oldukça o kadar öğrenme kolaylaşıyor. Hocamız da bunun farkında olduğu için yılların tecrübesi diyelim. Güzel güzel bir sürü tablo ve not almış bize. Bu notlar çok önemli. Notları mutlaka okuyun. Şöyle hızlıca geçiyorum sayfalarımızı arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim son kısımlara doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da toplam 208 sayfa. Şöyle çevirdik. Arkadaşlar bu kitapların fiyatlarını ben size hızlıca söyleyeyim. Şöyle hepsini alayım yanına. Evet, başlayalım isterseniz. AYT tarih kitabımızın ücretinden. Normalde arkadaşlar AYT tarih dersimizin kitabımızın ücreti 29.90 iken kelepirkitap.com'da 19.44'lük bir fiyatımız var. Felsefeye gelelim. Felsefede arkadaşlar 19 TL iken 12.35 kuruşa denk geliyor. Aşağıda zaten linkleri olacak arkadaşlar. Link kısmından hepsine tıklayarak ulaşabileceksiniz. Açıklama kısmına muhakkak bakın. Gelelim uzun lafın kısası felsefe grubuna. Bu da arkadaşlar aynı şekilde 19 TL, 19 TL'den 12 TL 35 kuruşa geliyor. Gelelim edebiyat bölümüne. Edebiyat ise arkadaşlar 29 TL 90 kuruştan 19 TL 44 kuruşa geliyor. Hemen şöyle hızlıca fiyatlarını söylüyorum. TYT tarihin fiyatı ise arkadaşlar 19 TL'den 12 TL 35 kuruşa geliyor. Ve son olarak Türkçe, TYT Türkçe kitabımızın ücreti 19 TL iken 12 TL 35 kuruşa denk geliyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun zamandır yoktuk. Bizi paylaşırsanız arkadaşlarınıza çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Lütfen bu videoya da beğeni istiyorum. Beğeni beni biraz daha heyecanlandırıyor ve size daha çok video çekme fırsatı buluyorum o sayede. Bu pandemi döneminde işlerimiz oldukça yoğundu. O yüzden bu gecikmeler için kusura bakmayın. Ve unutmadan söylemek istediğim bir şey, özlemişsinizdir herhalde. Her videonun sonunda söylediğim gibi emeğe saygı, fotokopiye hayır diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.